Tuğgeneral Alpaydın Rehabilitasyon Bakım Merkezi Başkanı. Sağ olun.
Şey de yani bayağı Türkiye'de güzel.
Burası. Biz olduğumuz devam eden gidiş revaktan içeri.
Buradaki arkadaşlar ortak sorunları olarak sıfır ağırlıklı taleplerimizi
Şimdi bir emekli bir kurmay albay, yani sizin aranızdan gelen ve sizlerle beraber oralarda tartışan bir değerli bir arkadaşımız şimdi oldu. O bakımdan daha iyi anlayacaktır ve onun için söyledim. Onlar belki sivil danışmanlar çok daha şey edemeyebilirler, anlayamayabilirler. Ama ben yine de dinlemeye hazırım size söyleyeceklerim. Şimdi bunları aldım. Buraya da bunlar yazılı mı?
Hepsi yazılı.
Tamam. Bunlar yazılı zaten. Burada yazılı. Bunlarla ilgili
Yatan gaziler olarak, bakım evinde kalan gazi olarak veya merkezindeki bütün isteklerimizi görüşerek kendi aramızda bir liste haline koyduk. Zaten danışman arkadaşımızla ben tanışıyorum. Salı günü de tekrar kendisiyle görüşeceğiz. Bu konuları birer birer gündeme getireceğiz.
Tamam. Bunlar hepinizin değil mi? Arzuları burada var mı?
Var. Evet.
Bunlar ebrularımız Sayın Cumhurbaşkanı. Yeni Vali Halk Eğitim Merkezi'nde hocalarıyla birlikte çalışıyoruz.
Arkanıza bakın yavaş yavaş. Evet.
Öyle olunca daha çok bağlar. Yani sadece işte bir şey yapıp da kalması ama o gelir temin etmeye başlayınca.
Bunlar çok önemli. Ancak bu konuda
Maketi tanıtmak istediler.
Sayın Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı, bu iki yemek bizim el emeğimizdir. Rehabilitasyonumuzla beraber yaptık. Bunları size hediye etmek istiyoruz biz. Uygun görürseniz.
Siz hediyenizi yaptınız zaten. Yani sen öyle büyük bir hediye verdin ki bu vatan millet için. Yani hediyen çok açık ortada. Yani bunlar büyük bir şerefle bunların hepsini kabul ederim ama Yani esas hediyeyi verdiniz.
tamam Abi geri çıkın biraz.
Esas hediyeyi verdiler. Öyle değil mi? Gazimizin hediyesi geldi. Bunları da siz yaptınız.
Evet, biz yaptık.
En büyük hediyesi çok ortada, gazilik madalyası zaten. Bunlar da en güzel yerde saklayacağız bunlar da. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Size bir albümün hediye edeceğim. Ben de
Ne yapıyorsun?
Albümün hediye.
Hop.
Benim hemşerim. Adam benim hemşerim.
Merhabalar.
Bana bir hediyesi var, size de bir hediyesi var.
Albümünü çıkarttım.
Bunun bir herhalde
Biri size, biri paşamıza. Saygılarımla.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ne taraftaydı?
Bu ne ya? Şunu çek abi. Bu nedir ya?
Sen oradayken bana giriyor.
Sağ olun.
Bunlar bize moral veriyor zaten. Protestler başladı.
Onlar benim yaklaşık 45 günde bir ameliyatım var. Bacağımda ödemler oluşmuş. Onlar da
Rahatsız yeni protezlerle memnun
daha iyi. Daha iyi. Eski rapordan biraz daha iyi.
Ama moralim böyle iyi.
Niye diyeyim
Değil mi?
Trafik kazası geçirdi, sağ bacağını kaybetti. Askerimiz sahip çıktı. Allah hepinizden razı olsun. Siz Atatürk'ünsünüz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Doktor ama Kazakistan'da en büyük bütün Türk Cumhuriyetlerine falan çok büyük işleri yapan.
Suzan Hocam, hoş geldiniz. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
İyi gördüm ama seni.
Sağ olun, çok naziksiniz, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Çok iyi gördüm seni.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Mayıs'ta Kazakistan seyahatiniz olacağını duydum. İnşallah orada görüşürüz diyorum. Bizden taburcu ederse Rıdvan Hocam, İnşallah Mayıs'ta Kazakistan'da yine görüşmek dileğiyle diyorum.
Duruma bakacağız.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Merhaba. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi bakayım.
Komutanım kızım budur.
He? Bak komutanlar burada, herkes burada. İyi olsun.
İyisin değil mi? Moralin biraz şey gibi duruyorsun, durgun duruyorsun.
Yok yok.
İyisin değil mi?
Tamam.